Bugün Brawl Stars videosu çekeceğim. Tabii ben daha önceden oynadım için. İlk önce hesabı tanıtacağım. Sonra e, işte I D'mi falan vereceğim. Sonra işte o I D ile de bir, bir yere not edersiniz. Sonra arkadaşlar. Bu arada kasıyorsa özür dilerim. Hayır hayır hayır. Yok öldüm. Eksi beş mi? Hı hı. Arkadaşlar bu arada benim bu yan hesabım, yani o yüzden dalga geçmeyin. Hı. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha arkadaşım var. Onun da işte böyle bir iki abonesi falan var. Ona da abone olursanız sevinir. Başlığa da koyarım zaten muhtemelen ismini. Çok kötü oynuyorum ya. Oha aldım. Nasıl aldım? Ben niye hiç olmadık bir yerde ultiyi bastım ya? Ha bir tane daha şey. O da aynı. Hayır, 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 hayır. Hmm. Ya bir de dislike. Hmm, arkadaşım yok. Ee, şimdi ne yapsam? Melody alayım. Arkadaşlar bu arada ben Lily açıyorum. Daha yeni. Oha bot gelmiş ilk defa.
Reload, rewind. Keep this moment on my Mind.
Ya ben niye ultimi kullandım? Joystick'im mükemmel.
Shout out to my Melodians.
Ben niye orada durdum?
Mic check. Everybody, T-pop don't stop till I reach the top.
Star hediyesi gelecek galiba. Mı? Yok.
Melodians, are you ready to rock?
O bir dahaki şey. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya yirmi like gelirse bir dahaki video hemen yarın gelecek. Hayır, hayır, hayır. Ya. <laughs>
Mic check.
Bu arada bir dahaki yok olmaz ona ya.
뭐야?
Arkadaşlar bu arada benim bir tane de şey hesabım var. Neydi? F C Mobile'ları F C Mobile kralları değil. Onun da abone olar, olursanız Türkçem bitti. Ya, sevinirim. Tuvalet beni alacak. <laughs>
I don't trust
Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ay ilk üçe kaldığım için star hediyesi alacağım. Hadi bakalım inşallah efsanevi ya. Süper Ender. Ya. Aa destansı. Yani iki yüz altı. Hemen şunu alalım ben güzel. Aha. Şeyi açmışız. Bun, bunda da star hediyesi vardı galiba. Yanlış hatırlıyorum. Abi ne oldu? Aa, galiba yükseltebiliyoruz bayağı bir. on üç. Sizce hangi karakteri yükselteyim? Yoruma yazın.
Evet, başladı. Arkadaşlar başka yapmamı istediğiniz videolar varsa yoruma yazın. Yaparım. Eksiydik bu arada.
Mic check.
Hmm.
Harmony brings melody.
Arkadaşlar bir de size böyle bir şey diyeceğim. Ama çok garip bir şey. Şimdi yani Kit'in ilk kostümü Ender ya şimdi. E, Blair ve Lowry'ninki de öyle. Sonra Angelo'nunki de öyle. Hmm, sonra Lily, Melody. <laughs> Çok garip bir gizem.
You remember this melody forever. Mic check.
Çok kasıyor. Hiç kasma. Atacak herhalde. Geldim. Yok ben. Niye kasıyor? Çok kasıyor ya. Ben bir oyuna çık gir yapacağım. Bozuldu oyun. Ya. Hı, tamam. Düzeldi. Bu arada arkadaşlar videomuz bitmiştir. Bay bay. Video bitti mi?